La lay la lay la lay la lay la lay la la lay lay la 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 la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la la lay. Toz pembe masallarım vardı benim seninle. Gidiyorduk arka mahallelerde el ele. Yolu uzatırdık ya, hatırladın mı sen de? Gömleğimde kokun duruyor, koydum öylece. Sevgiler bitse de hatıraların kalıyor. Senin hatıraların içimi parçalıyor. Kardeşlerim siktir et hep mami unut diyor. Unutmak denildi gibi kolay olmuyor. Seviyordun yani hem de deli gibi. Seni benden fazla söyle bir hiç sevdi mi? Haklısın sen de kaldıramadım bu sevgimi. Özlersin sen de deyimin o kahve gözlerimi. En zararlı maddeden beterdi o gözlerim. Kafamı kıyak yapardı masum gülüşlerim. Düşüşlere sokuyordu benim o sözlerim. Tribe girdim ulan harbiden neden gittin? Sensizliği koyuyorum yine bu folyoya. Dumanı üflüyorum bak hayalim karşımda. Mahşere kadar söz vermiştim hatırla sana. Kıyamet falan mı koptu ayıkamadım ya. La lay la lay la lay la. Arkadaşlar ilk şarkımı söyledim, bay bay.